Evet. Polis bey, Allah'tan bulacaksınız. O satanist buraya sırf parazit dayatmak için geldi. Delik deşik etti beni. Burada mı döktü bilmiyorum. Polisler şu an orada. Kimin emriyle belli. Kes ulan şu saldırıyı Fuat Avni. Bu Fuat Avni'dir polis bey. Bilmiş ol bunu. Fuat Avni budur. Bunu gayet iyi biliyorsun. Anında hayvanlı yetiştirdi buraya. Tamam yeter. Bu şeylere mi dayanacağız biz? Bütün gün parazit.
Polis onlar. Gel buraya içeri.
Polis olsun olmasın.
Gel onlar polis.
Allah Allah.
Gel içeri.
Bu şeyleri mi çekeceğiz biz bütün gece?
Tamam gel, gel içeri gir, geliyorlar. Şimdi
Gelsinler.
ceza alacaklar. Gel, gel içeri. Lütfen. Olmaz. Gel içeri.
Dahası gelecek çünkü.
İçeri gel diyorum.
Hiç dinmeyecekler yani.
Yusuf. Yusuf sen şizofrensin.
Polis bey, bu hayvanlarla koşturanları uzak tutar mısın evimizin önünden? Uzak tutar mısın bu hayvanlarla koşturanları evimizin önünden? Parazit gönderiyorlar, o yüzden geliyorlar ya.
Hayvanlar
Evet. Her sabah bizi kabuz uyandırıyor. Hepsi oraya döküyor her şeyini, bokunu, her şeyini. Demin geçti bir tane yasağa rağmen. Niye gelecek, tırmanacak ta oradan iş yapma burada. Hepsi öyle yapıyor. Hepsini yöneten de bu Illuminati olayı, kedi hokkabazı. Arkadaki komşuları öldürdüler be. 3 tanesi 2 sene içinde. Yanındaki kanserden. Her gün her sabah beni kabız kaldırıyorlar. Bu parazitlerle. Her namaz öncesi, her ezan öncesi yiyoruz iğneleri, çivileri.
Amcacığım evine geçelim tamam mı?
Efendim?
Evimize geçelim, evimize.
Evimize geçeceğiz değil mi? Biz kabul edeceğiz bunları.
Soğuk oldu, gel. İçeri gir. Soğuk. Ben üşüyorum.
Adam Fuat Avni, nasıl anlamıyorlar bunu?
Seni tutuklarlar. Öyle bağırarsan sus diyorum, sus.
Kes lan şunu Fuat Avni, Akbaba Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirler bütün gece burada koşturacaklar polisin gözü önünde. Hayvan sevgi yasağa rağmen. Sırf onlara özel. Ondan sonra koronavirüs öldürmeye devam ediyor. Neden? Çünkü o parazitlerle, böceklerle, karıncalarla, sineklerle dağıtılan bir şey. Besbelli tümünün katili budur. Illuminati Cat Juggler. Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon, Özdemirler, o sülaleler, Sabetay sülaleleri. Dünya çapı.
Onlar burada değil mi?